Selamünaleyküm değerli dostlar. Bu videoda nasipse çok sık soru aldığım bir konuyu konuşacağız. Hangi tefsirleri okumalıyım, tefsir okumaya nereden başlamalıyım sorusunu konuşacağız inşallah. Bu soruyu konuşmadan önce aslında daha temel bir meseleyi konuşmamız lazım. O da tefsirin nasıl bir ilim olduğu konusu. Bunun için de önce tefsirin tanımını yapmak lazım. Tefsirin tanımı asırlardır tartışılan bir husus. Yani tefsir bir ilim midir, değil midir, nasıl bir ilimdir şeklinde ulemamız asırlardır bunu tartışıyor. Bu tartışmanın detaylarına girmeden ben en basit haliyle sadece şu şekilde tanımlayacağım. Tefsir Kur'an'ın lafzını, bağlamını, yani nüzül şartlarını, indiği dönemi ve şartları ve aynı zamanda dilini de çok iyi bilerek muradullah'ı anlamaya çalışmaktır. Yani Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bize ne dedi bunu anlamaya çalışmaktır. Böylesine temel bir ilim olduğu için ve böylesine önemli bir konusu olduğu için tefsir zaten Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin döneminden beri aslında en önemli, en şerefli ilimlerden birisi olarak görülmüştür. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in içerisinde fıkhi ayetler de var, kelami meselelere işaret eden ayetler de var, tasavvufi meseleler de var. Yani İslami ilimlerin tamamının aslında Kur'an-ı Kerim'de bir dayanağı ya da Kur'an-ı Kerim'de o ilimlere işaret eden pek çok ayet var. Bu yüzden bütün ilimleri kapsadığı için Kur'an-ı Kerim, tefsir asırlar boyunca medreselerde ve ulemamız tarafından tabiri caizse bir çatı ilim olarak görülmüştür. Ve bu yüzden pek çok medrese müfredatında hep sonlarda tefsir ilmi okutulmuştur. Mesela Osmanlı'ya baktığınızda Osmanlı müfredatlarında tefsirin hep en son okutulan ilimlerden birisi olduğunu görüyoruz. Bu yüzden profesyonel bir şekilde tefsirle iştigal edecek birisinin her şeyden önce İslami ilimleri iyi bir şekilde bilmesi gerekiyor. Fıkıh, hadis, kelam, tasavvuf başta olmak üzere. O yüzden şu soruyu sormamız lazım. Tefsir neden okuyorum veya tefsir okumayı neden istiyorum? Bunu bir sormamız lazım. Bu soruyu sorduğumuzda da verebileceğimiz cevap iki türlü. Yani iki tür insan tefsir okur. Birincisi bu işle ilmi anlamda, profesyonel anlamda iştigal eden ilim talibi ya da ilim ehli kimsedir. Bu kişinin zaten işi tefsirdir ve sahip olduğu ilimleri birer alet olarak kullanarak aslında ayetleri en iyi şekilde anlamaya çalışabilir bu kişi. Fakat bu azınlık bir gruptur. Çünkü ilim ehli her zaman azınlıktır. İkinci grup ise ki her zaman çoğunluk olan grup böyle profesyonel bir şekilde ilmin derinliklerine vakıf olmaya çalışarak tefsir okumayı hedefleyen değil de Rabbim bana ne anlatmak istiyor, Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de ne anlatıyor derdiyle Kelamullah'ı anlamak isteyen kesim ikinci kesimdir. Bize gelen soruların da zaten pek çoğu bu kesimden geliyor. O yüzden bu videoyu daha çok böyle genel kitleye hitap edecek şekilde herhangi bir meslekten olan birisinin illa İslami ilimlerle uğraşmasına gerek yok. Nasıl tefsirle iştigal edebileceğinden bahsedeceğim inşallah.
Mesela bana şöyle bir soru geliyor. Hocam hangi tefsiri okuyayım? Bu soru genelde sosyal medyadan geliyor. Herhangi bir sosyal medya platformundan geliyor. Şimdi bu soruyu soran kişiye benim nokta atışı bir cevap vermem mümkün değil. Çünkü herkese aynı tefsir tavsiye edilmez. Herkes biriciktir. Herkesin bir dil birikimi vardır, bir bilgi birikimi vardır, sosyal arka planı vardır, kültürel arka planı vardır, psikolojik arka planı vardır. Yaşı, birikimi, ilgisi, bu unsurların tamamı bir insana yapılacak tefsir tavsiyesini değiştirir. O yüzden sosyal medyadan gelen bir soru üzerinden bizim bunları tespit etmemiz mümkün olmadığı için ben genelde özelden gelen bu tür sorulara cevap veremiyorum. O yüzden bana bu zamana kadar böyle bir soru sorup da cevap alamayıp da gücenen ya da alınan bir izleyicimiz, takipçimiz varsa hakkını helal etsin. Bunun gerekçesi budur. Çünkü bu soruyu soran birisi Arapça biliyorsa, İslami ilimler birikimi varsa ona başka bir tefsir tavsiye edilir. Mesela bu soruyu soran birisi kitap okumayı sevmiyordur veya kitap okuyamıyordur. Yani her insan öyle kitap okuyamaz. Bu insana mesela bir yazılı bir tefsir kaynağı tavsiye edilmez. Mesela falan kişinin videolarını izle denir veya falan kişinin işte podcastlerini dinle denir. Mesela bazen görüyorum işte Türkçe tefsir arıyorsanız Elmalı'dan başkasını okumanıza gerek yok diye böyle bütün herkese tek bir tefsir tavsiye edenler görüyorum. Yahu Elmalı Türkçe tefsirinin zirvesidir. Sırf ben Türkçe biliyorum diyerek Elmalı da öyle kolay kolay anlaşılmaz. Sadeleştirilmişinden okumaya kalksanız bu da sadeleştirilmişi de müfessirin asıl anlatmaya çalıştığını büyük oranda yok ediyor. O yüzden her şeyden önce soruyu soran muhatabı tanımak lazım ve ona göre onun sadrına şifa olabilecek bir tefsir tavsiye etmek lazım. Ve tabii her şeyden önce bir tefsir okunacaksa önce o müfessiri tanımak lazım. Şimdi birazdan birkaç tavsiyede bulunacağım tabii ki en çok tavsiye edilen tefsirleri de değerlendirerek. Şunu söyleyeyim öncesinde, en büyük yaptığımız hatalardan birisi şu. Bir tefsir bize tavsiye edildiğinde o tefsiri alıyoruz, Fatiha suresinden başlayarak okumaya çalışıyoruz. Bu sağlıklı bir yöntem değil. Çünkü kelamullah söz konusu olduğu için tefsirler hacimli metinler. Yani en küçük tefsir 3-4 cilt. Bu da gerçekten çok ciddi bir mesai ve sabır gerektiriyor. Bunun yerine ben şunu tavsiye ediyorum. Baştan sona bir tefsiri okumaktan ziyade sure sure ilerlemeyi tavsiye ediyorum. Özellikle de en çok okuduğumuz, günlük hayatta en çok dilimize gelen, en çok iştigal ettiğimiz surelerin anlamını her şeyden önce bilmemiz lazım. Mesela namazlarda okuduğumuz kısa surelerin tefsirleri veya Yasin suresi, Tebareke, Amme, böyle özel gün ve gecelerde vesaire okuduğumuz surelere her şeyden önce bilmemiz lazım. Bu şekilde sure sure ya da parça parça gittiğimizde aslında bu iş daha zevkli ve anlamlı hale gelmiş oluyor. Ve burada şöyle bir imkan da doğuyor. Mesela diyelim ki Yasin suresinin tefsirini okuyorsunuz. Bir tefsirden bunu bir haftada okursunuz. Ardından başka bir tefsirden yine bir hafta yine okursunuz Yasin suresini. Yine başka bir tefsirden okursunuz. Böyle farklı farklı tefsirlerden aynı sureyi okuduğunuzda aslında ayetlere dair farklı yorumları görme imkanı oluyor ve bu da çok güzel anlam kapıları açıyor insana. Şimdi bizim özellikle Türkiye'de ve Türkçe'de tavsiye edilen en çok birkaç tefsir var. Bunlardan bahsedeceğim. Mesela özellikle böyle ilim yolculuğunun başında olan ya da bir miktar Arapçaya sahip olan insanlara Direkt Saffetü Tefasir tavsiye edilir. Muhammed Ali Es-Sabuni'nin tefsiri. Çok da güzel bir tavsiyedir. Gayet sade, anlaşılır, böyle tartışmalara girmeden, genel okuyucu kitlesinin çok ihtiyaç duymayacağı detaylara girmeden gayet anlaşılır bir dille çok güzel bir tefsir. İlk aşamada bu okunabilir elbette. Fakat Saffet konusunda şöyle tavsiyeler de görüyorum. İşte Saffet'in tercümesini tavsiye ediyorlar mesela. Yani Saffetü Tefasir'in Türkçe tercümesini okumaktansa açıkçası ben doğrudan Türkçe yazılmış bir tefsiri okumayı tercih ederim. Birazdan da geleceğim o Türkçe tefsir tavsiyelerine. Çünkü her tercüme aslında bir tahriftir. Bunu olumsuz anlamda söylemiyorum. Çünkü tercüme dediğimiz şey mevcut bir dili hedef dile aktarmaktır. O yüzden mevcut dili hedef dile aktarırken bütün yetki büyük oranda mütercimdedir. Ve ana dildeki anlatılan pek çok husus tercüme esnasında kaybolabilir. Bu tamamen mütercimin yeteneği veya becerisiyle alakalı bir şey. Ben Kelamullah gibi mühim bir konuda mütercime güvenmek zorunda kalmaktansa doğrudan bir Türkçe tefsir okumayı tercih ederim açıkçası. En çok tavsiye edilen Arapça ikinci tefsir Celaleyn'dir mesela. Hatta daha dün bir soru geldi. Hocam biz işte bir grup medrese mezunu arkadaşız, Arapçamız var. Celaleyn okumak istiyoruz, tavsiye eder misiniz diye. Mesela bu grubun Celaleyn okuması biraz daha sağlıklıdır. Fakat Arapçası daha iptidai seviyede olup da Celaleyn tefsirini sadece kısalığı üzerinden okumayı tercih edenler aslında doğru bir iş yapmıyorlar. Ve bu şekilde tavsiyeler de doğru değil. Çünkü Celaleyn kısalığından dolayı kolay bir tefsir gibi görünse de aslında Celaleyn hiç de kolay bir tefsir değil. En muhtasar veciz tefsirlerden birisidir. Çünkü medrese müfredatları için hazırlanmıştır. Bir iki kelimeyle ayeti açıklamaya odaklanır. Aslında bunun amacı şudur. Bir hoca açsın bu metni ve o bir iki kelimeyi adeta böyle bir ders notu gibi, hafızasını tazelemek gibi okusun ve o kelimeler ve ayet üzerine öğrencilerine tefsir anlatsın diye daha çok Celaleyn kullanılır. O yüzden daha yolun başında, ilmin başında, Arapçanın başlangıcında olan birisinin "Aa bu çok güzel kısa bir tefsirmiş" diyerek Celaleyn okumasını açıkçası doğru bulmuyorum. Hele Celaleyn'in tercümesini okumayı hiç doğru bulmuyorum. Peki şimdi gelelim Türkçe tefsirlere. Az önce değindiğim gibi Elmalı direkt tavsiye edilen tefsirlerden birisi. Elmalı'yı çok severim. Her zaman elimin altında bulunan bir tefsirdir. Fakat Elmalı profesyonel olarak tefsirle iştigal etmeyen birisine tavsiye edilebilecek ilk tefsir değil. Çünkü Elmalı her ne kadar Türkçe olsa da aslında Latin harfleriyle yazıyor olsa da büyük oranda Osmanlı Türkçesini ve Arapça kelime ve ıstılahları esas alarak yazıyor. Ve daha da ilmi açıdan bakacak olursak Elmalı büyük oranda böyle Zemahşeri geleneğine dayanıyor. Elmalı'yı açtığınızda mesela bir sürü Beydavi, Zemahşeri atıfları görürsünüz. Niye? Çünkü o belagat ve üslup geleneğine dayandığı için. Elmalı'yı en iyi şekilde anlayabilmek için aslında o geleneği iyi bir şekilde bilmek gerekiyor. Bu da yıllarca süren bir mesai demek. O yüzden Elmalı'yı böyle birkaç Türkçe tefsiri iyi bir şekilde okuduktan sonra, hatta bir Arapça ve İslami ilimler tahsili yaptıktan sonra okumak iyidir her zaman.
İkinci olarak direkt akla gelen en kurumsal tefsir diyebileceğimiz Diyanet'in tefsirleri. Mesela bunun en bilindiği Kur'an Yolu tefsiri 5 ya da 6 ciltti, tam hatırlamıyorum. Benim de ilk okuduğum tefsirlerden birisi lise yıllarında. Bu da güzel bir tefsir fakat ilk başlarda okunabilecek bir tefsir. Yani birisi ben ne okusam diye düşündüğünde eline alıp rahatlıkla okuyabileceği bir tefsir. Fakat şunu da göz önünde bulundurmak lazım bu tefsiri okurken. Bu bir kurul tarafından, heyet tarafından hazırlanmış bir tefsir. Birden fazla yazarı var. O yüzden bazen üslup değişebiliyor, bazen hatta birbirine aykırı görüşler bile tespit edilebiliyor. Yani hemen her beşer ürününde olduğu gibi aslında bunun da elbette eleştirilecek yanları var. Fakat ben birisinin değil de bir heyetin yazdığı ve kurumsal resmi bir tefsiri okumak istiyorum diyenler için benim ilk tavsiye ettiğim tefsir Diyanet'in Kur'an Yolu tefsiri. Diyanet'in sadece matbu kaynaklarından değil, mesela ben internet sitesinden de çok istifade ediyorum. Özellikle hemen bir ayetin böyle hızlı bir şekilde mealine ve kelime anlamlarına ya da en özet haliyle tefsirine ihtiyaç duyduğumda hemen internetten Diyanet'in sitesine girip oradan meal ve tefsir sitesinden çok net, kısa, hızlı bilgiler edinebilirsiniz. Bunu aktif bir şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Özellikle telefonda, aplikasyon olarak da mesela bir yere giderken, gelirken, otobüste, metroda, bir yerde böyle kısa 5-10 dakikalık okumalar şeklinde de bunu yapabilirsiniz. Bundan istifade edebilirsiniz. Yazılı kaynak olarak benim belki de en çok hoşuma giden tefsir Ömer Çelik'in Hakkın Daveti tefsiri. Ömer Çelik'in mealini de seviyorum ve dili de gayet anlaşılır tefsirin. O yüzden mesela bana hocam hangi tefsiri okumalıyım diyenlere Kur'an Yolu'nu tavsiye ettikten sonra Ömer Çelik'in Hakkın Daveti tefsirini tavsiye ediyorum. Bu da güzel bir tefsirdir. Gayet net, sade bir şekilde anlaşılır ve okunabilir. Şimdi bu yazılı tefsirlerden sonra aslında günümüz dijital çağında daha da önemli bir konuya değineceğim. Videolardan tefsir takip etmek. Bu da çok esaslı ve faydalı bir yöntemdir. Bu neden faydalı bir yöntem? Çünkü bir metni okuduğunuzda aslında belki de şu an hayatta olmayan bir yazarın zamanında o an aklına gelmiş düşüncelerin ve ilmi birikiminin yazıya dökülmüş halini okuyorsunuz. Fakat birisini bir videoda canlı olarak dinlediğinizde çok daha tesirli olabiliyor bu. İlla canlı olmasına gerek yok yani, bir video kaydından da bunu izlediğinizde. Çünkü o kişinin jest ve mimiklerini görüyorsunuz, ses tonunu ayırt edebiliyorsunuz ve doğrudan o kişi karşınızda. O yüzden video üzerinden tefsir takip etmeyi de ben çok faydalı buluyorum ve tavsiye ediyorum. Bu konuda da çok güzel Türkçe kaynaklar var. Mesela ilk aklıma gelenlerden birisi Ali Küçük Hoca'nın tefsir dersleri. Hatta onlar Besairul Kur'an diye basıldı da tefsir olarak da, yazılı tefsir olarak da mevcut. Ali Küçük Hoca'nın yanı sıra mesela Abdurrahman Ateş Hoca'nın çok güzel tefsir dersleri var. Çok gayet sade, anlaşılır, akıcı diliyle çok güzel tefsir anlatıyor Abdurrahman Ateş Hoca. Mesela hanımlar dinlemek isterse, özellikle bir hanım hocayı dinlemek isterlerse mesela Fatma Bayram Hoca'yı ben çok dinlemesem de biliyorum. Nereden bildiğimi sormayın. Hanımdan biliyorum. <laughs> <laughs> Hanım böyle evde iş yaparken vesaire bir şeyle meşgul olurken genelde Fatma Bayram Hoca'nın tefsirini açıp dinler. Ben de ister istemez kulak misafiri oluyorum arada sırada. Fakat o kulak misafiri olduğum kadarıyla söyleyebilirim ki gayet güzel anlatıyor ve gördüğüm kadarıyla da kitapları çok seviliyor, dersleri çok takip ediliyor. O yüzden hanımefendi kardeşlerimize de Fatma Bayram Hoca'yı tavsiye edebilirim. Çünkü hem cinsinden bir tefsiri dinlemek aslında onun zihin dünyasından dinlemek çok daha etkili ve anlamlı olacaktır yani. Türkçe olmasa da yine tavsiye edebileceğim bir kaynak var video kaynağı olarak. O da Numan Ali Khan. Ben çok severim Numan Ali Khan'ı. Ta lise yıllarımdan beri izlerim, takip ederim. Ben böyle Numan Ali Khan övdükçe, tavsiye ettikçe mesela bana şöyle yorumlar geliyor. Hocam Numan Ali Vehhabi değil mi? Numan Ali Khan'ın Vehhabi olup olmaması şu an bizim konumuz değil. Ben Vehhabi olduğunu falan da düşünmüyorum bu arada. Çünkü bu zamana kadar yüzlerce tefsir videosunu izlemişimdir. Herhangi birinde böyle Vehhabiliğe götürebilecek bir düşüncesi ya da fikrinin olduğunu görmedim. Olsa bile bir insanın bariz açıktan sürekli böyle propagandasını yaptığı bir görüşü değilse bu, o insanın izlenmesine bu engel değildir. Onunla maruf, onunla meşhur birisi değilse falan videosunda bir kere bir ifadesi görülmüştür ve bundan dolayı o yafta ona yapıştırılmıştır muhtemelen. Dolayısıyla bu sizin ondan istifadenizi engellemesi gereken bir şey değil. Ben çok severim, tavsiye de ediyorum gönül rahatlığıyla. Pek çok videosu da Türkçe'ye çevrilmiş durumda. YouTube'da vesaire bulabilirsiniz. İngilizceniz varsa özellikle İngilizce videolarını da takip edebilirsiniz. Çok aktif bir şekilde günlük olarak, haftalık olarak hutbelerini paylaşıyor, derslerini paylaşıyor, tefsir serilerini paylaşıyor. Mesela benim Yusuf Suresi ve Kehf Suresinin özellikle en başlıca faydalandığım kaynak Numan Ali Khan'dır. Ben önce onun videolarını izlerim. Ardından klasik müfessirlerden onun söylediği şeyleri tartarım. Eleştirdiğim yerler olur, eleştirmediğim yerler olur. Kelime anlamlarıyla onları desteklerim, rivayetlerle desteklerim vesaire. Yani benim aktif olarak çok sıkı bir şekilde kullandığım, başvurduğum kaynaklardan birisidir ve tavsiye de ediyorum. Tabi bu kadar tefsirden bahsetmişken, tefsir videosundan bahsetmişken kendi videolarımdan <laughs> bahsetmemek olmaz. Bu video için aldığım tek reklam bu değerli arkadaşlar. Benim YouTube kanalımdaki, şu an bu kanaldaki tefsir derslerini de izleyebilirsiniz. Yusuf Suresi, Kehf Suresi şeklinde yaptık. Nasipse şurada 2 hafta var. 2 hafta sonra Ramazan'da da İsra Suresini yapacağız. Bunu bir gelenek haline getirmeye çalışıyorum. Her Ramazan bir sureyi baştan sona bitirmek şeklinde her akşam yapacağız nasipse teravih namazından sonra. Onun dışında da haftalık olarak tefsir dersleri yapıyoruz. Geçen Ramazan Yusuf Suresini yapmıştık. Her akşam ders canlı yayın yaparak. Ardından 9-10 ay boyunca Kehf suresini her hafta çarşamba günü yaptık ve bitirmek nasip oldu çok şükür. Bu Ramazan'da da İsra suresini yapacağız. Ramazan'dan sonra bakacağız inşallah hangi sure olacağına. Onun da duyurusunu yapmış olayım bu videoda. Şimdi ben tefsir derslerine nasıl hazırlanıyorum ondan bahsedeyim kısaca. Az önce biraz değindim. Şimdi benim usulüm şu şekilde. Bir kere ben bir ilim talebesi topluluğuna tefsir dersi yapmadığımın farkındayım her şeyden önce. Yani profesyonel bir topluluğa tefsir anlatmadığımın farkındayım. Bu bilince sahip olarak ben olabildiğince tefsir derslerimi en anlaşılır şekilde hazırlamaya çalışıyorum. O yüzden en anlaşılır bilgiler çıkarabileceğim Kaynakları her şeyden önce esas alıyorum. Bunu yaparken de başlıca başvurduğum tefsir kaynakları var. Bunu zaten tefsir videolarımın notlarında vesairede açıklama kısımlarında da yazıyorum. Burada da ifade etmiş olayım. Her zaman tefsirlerde ben kronolojik bir akış takip ederim. O yüzden mesela tefsir kaynaklarını açtığımda şu kaynaklar her zaman açık durur. Her şeyden önce Taberi açık durur çünkü rivayetleri görmem gerekir her şeyden önce. Ashab-ı kiram ve tabi'in, tebe-i tabi'in nasıl anlamış ayetleri, bunları görmem gerekiyor her şeyden önce. Taberi'den sonra sırasıyla gelirim. Genelde Taberi'den sonra Zemahşeri'ye bakarım. Zemahşeri'den sonra Razi'ye bakarım. Razi'den sonra Bikai'ye bakarım. Nazmut Durar çok güzeldir. Ayetlerin özellikle birbiriyle bağlantısını ve Kitab-ı Mukaddes'le bağlantılı noktaları açıklaması açısından. Nazmut Durer'den sonra Alusi'ye bakarım. Mutlaka Alusi'yi çok severim. Ve ardından da en son İbn Aşur'a bakarım. İbn Aşur da çok, çok severim çünkü henüz daha bir önceki asırda yaşamış bir şahsiyet ve çok derin bir alim İbn Aşur. O yüzden çok severim Et-Tahrir ve Tenvir adlı tefsirini. Ve en sonunda dediğim gibi Numan Ali Khan, işte Ali Küçük Hoca, Abdurrahman Ateş Hoca gibi isimlerin videolarını izlerim o ayetlere dair. Ve bunların hepsini bir araya getirdikten sonra kendi tefekkürümle birlikte bunları harmanlayarak en anlaşılır şekilde muhatabıma sunmaya çalışıyorum. Benim tefsir yöntemim budur genel olarak. Ama ben hiçbir zaman şunu unutmuyorum. Tefsir dediğimiz şey böyle birkaç yıl içerisinde hazmedilebilecek ve tüketilebilecek bir şey değil. Yani tefsir okuyarak tefsirci olunmaz. Tefsir okuyarak Allah Celle Celaluhu'nun kelamı tüketilemez. Şunun farkında olmamız lazım her zaman. Bu bir yolculuk. Bu bir süreç. Biz aslında tefsirle birlikte büyüyoruz, tefsirle birlikte yaşıyoruz. Tefsirle birlikte yaşıyoruz demek şu demek, biz kelamullah'la birlikte yaşıyoruz demek. Yani tefsir bir ömürlük iş. Hatta bir ayeti onlarca tefsirden hareketle okuyup da evet ya ben bu ayeti anladım, bu ayetin olması gereken anlamı, tek anlamı budur gibi bir düşünceye sahip olduğumuzda bile hemen kendimize bir dur dememiz lazım. Şunu düşünmemiz lazım. Kelamullah'tan bahsediyorum. Ben Allah Celle Celaluhu'nun ilmini kendi nakıs aklımla sınırlayamam. En fazla şunu diyebilirim. Allahu alem, bu ayetin anlamı şu olsa gerek diyebilirim. Çünkü şu tevazuya da sahip olmamız lazım. 14 asırdır yüzlerce binlerce ulema, ilimde derinlik sahibi olmuş, bize nice eserler bırakmış ulema bu ayeti anlamadı da 2026'da bu ayetin bu zamana kadar anlaşılmamış anlamını anlamak bana mı nasip oldu diye her zaman kendimizi böyle bir terbiye etmemiz lazım ve bu tevazuyu her zaman takınmamız lazım. Ve tefsir okurken okuduğumuz metnin Kur'an-ı Kerim olduğunu da her zaman zihninde bulundurmamız lazım. Yani ne demek? Kur'an-ı Kerim bizim böyle herhangi bir tarih ya da roman kitabı gibi açıp böyle yan gelip yatıp da okuyabileceğimiz, böyle zevkine, neşesine okuyabileceğimiz, sadece keyif alarak okuyabileceğimiz, almak için okuyabileceğimiz bir kitap değil. Kur'an-ı Kerim bizim varlık kaynağımız. Biz Kur'an-ı Kerim'i okuyarak aslında kendi varoluşumuzu öğreniyoruz. O yüzden biz Kur'an-ı Kerim'i okurken yeri gelecek keyif alacağız. Yeri gelecek rahatsız olacağız. Yeri gelecek uykularımız kaçacak, keyfimiz kaçacak.
Yeri gelecek ağlayacağız, yeri gelecek tedirgin olacağız, yeri gelecek ümitle dolacağız. Yani Kur'an-ı Kerim aslında bir insanın bu dünyada sahip olduğu veya hissedebileceği, yaşayabileceği bütün duyguları o insana yaşatabilecek bir kitap. O yüzden biz Kur'an-ı Kerim'i okurken etken bir modda, böyle özne modunda ben okuyacağım ve anlayacağım, o kitap bana anlam verecek şeklinde değil de daha böyle edilgen bir modda o kitap bana bir şey buyuracak ve ben hayatıma bunu tatbik edeceğim düşüncesiyle Kur'an-ı Kerim okumamız lazım. Yoksa bir oryantalistin ya da gayrimüslimin okuduğu Kur'an ile bizim okuduğumuz Kur'an arasında bir fark kalmaz. O kadar Kur'an-ı Kerim okuyoruz, tefsirler dinliyoruz. Neden hayatımızda bir etki uyandırmıyor, hayatımızda bir değişikliğe yol açmıyor diye düşünüyorsak işte bu sorunun cevabı burada. Kur'an-ı Kerim'e olması gereken anlamı yüklemediğimiz için, onu hayatımızda olması gereken yere oturtmadığımız için. Şu an günümüzde birisi tefsir dersi dinlemek istediğinde internete girip ya da sosyal medyaya girip herhangi bir surenin tefsirini aradığında ya da genel bir tefsir aradığında karşısına çıkacak hatip türü ya da tefsirci türü benim bu zamana kadar görebildiğim kadarıyla iki türlü. Birincisi, ben buna ifrat ve tefrit diyorum. Birisi ifrat, birisi tefrit boyutu. Birinci tür böyle sanki karşısında sadece ilim talebeleri varmış gibi böyle kendisine sonsuz itaat eden ve böyle azarlayabileceği, sert konuşabileceği, tepeden konuşabileceği, kürsüsünden inmeyebileceği bir kitle varmış gibi tefsir anlatan hocalar var. Bunları sadece kendi kitleleri izliyor. Ve bunu herhangi birisi kendi halkası dışından, kitlesi dışından birisi bunları izlemeye çalıştığında dayanamıyor. Çünkü birincisi dilini anlamıyor. İkincisi adam sürekli kafasına vuruyor. Yani o kişi o videoyu açtığında aslında Allah Celle Celaluhu bana ne demek istiyor diye o videoyu açıyor. Fakat bu hoca Allah Celle Celaluhu'nun söylediğini düşündüğü şey ile muhatabını dövüyor. Yani anlaşılmaz dili bir yana, bir de böyle sert bir üslubu var. Ben buna böyle kürsülerinden inmeyen hocalar diyorum. Bu birinci kısım ve bu işin ifrat boyutu, aşırılık boyutu. İkinci boyut ise bu aşırılığa kaçmamak için işi komple tefrite vuran, yani ciddiyetini tamamen yok eden bir kesim var. Bunlar da beni herkes izlesin, beni herkes anlasın, İşte ben böyle ilmi konuşmayayım, zor bir dil kullanmayayım diye, evet bu düşünce güzel bir düşünce fakat bunu böyle iyice tefsiri ayağa düşürerek yapanlar var. İşin içine hurafe katanlar, romantizm katanlar, ayetlerden olur olmadık anlamlar çıkaranlar, işte böyle özellikle televizyonlarda çok sık gördüğümüz isimler ya da ne bileyim böyle çok geniş kitlelere sahip, kanallara sahip insanlar falan genelde bu tür anlatılarla kitlelerine ulaşırlar. Bunun alıcısı da çok oluyor maalesef. Alıcısı çok. Çünkü bu insanın nefsine çok hoş gelen bir anlatı. Öyle bir tefsir anlatısı yapıyorlar ki Kur'an-ı Kerim sanki böyle romantik bir kitapmış gibi. Kur'an-ı Kerim sadece böyle insana iyi hissettiren, Onu böyle dinlediğimizde bir duygularımız kabaran, kalbimiz böyle titreyen ve tamam çok güzel bir tefsir dersi dinledik, hadi şimdi evimize gidelim dediğimiz bir kitapmış gibi anlatıyorlar. Halbuki Kur'an-ı Kerim böyle bir kitap değil. Ama hocam bunlar çok izleniyor sorusunun cevabı da burada. Çünkü insanların nefsine hoş geliyor. Biz nefsimize hoş geleni değil, olması gerekeni, kelamullah nasıl anlaşılmalı, bunun gereğini yerine getirerek tefsir yapmamız lazım. Tefsirin peşine düşmemiz lazım. Video çok uzadı. Son olarak şuna değineceğim. Bu kadar uzun yapmayı da planlamıyordum yani. 5-10 dakika böyle birkaç tavsiye verip bırakacaktım. En son şuna değinmek istiyorum. Şimdi en başta belirttiğim gibi tefsir bir çatı ilimdir ve ilimlerin en sonunda tahsil edilir. İlimlerin hülasasıdır dedim. Şimdi şu soru gelebilir. Bana bu zamana kadar böyle bir soru gelmedi ama ben kendime soruyorum bu soruyu. Mesela çoğu müfessir tefsirini böyle ömrünün sonlarında yazmıştır. Yani ilminin kemale ulaştığı ve artık tamam ben bu ilmimin hülasasını insanlara verebilirim dediği yaşlarda yazmıştır. İleriki yaşlarda, ahir ömründe, hatta pek çok müfessir tefsirini tamamlayamamıştır bile yani. Tamamlayamadan vefat etmiştir. Şimdi ben kendime şu soruyu soruyorum. Siz de haklı bir şekilde sorabilirsiniz. Hocam sen daha genç birisi olarak, 30'larında birisi olarak neden tefsir yapıyorsun? Tefsir yapma ehliyetini neden kendinde görüyorsun? Sorusu gelebilir. Evet, ben ulemamızın bu adetini biliyorum ve olması gerekenin de aslında bu olduğunu biliyorum. Fakat ben aynı zamanda içinde yaşadığımız çağın gerçekliğinin de farkındayım. Biz artık 21. yüzyılda yaşıyoruz. Dijital çağda yaşıyoruz biz. Bundan 3 sene öncesinin, bırakın 20-30 sene hatta 50 sene öncesinin imkanlarını, 3 sene öncesinin imkanları bile bugünün imkanları gibi değil. O kadar hızlı değişiyor ki şartlar ve imkanlar. Dolayısıyla ben içinde yaşadığım çağın gerçekliği olarak şunu biliyorum. Birisi bir tefsir dersi dinlemek istediğinde karşısına herhangi bir insan çıkabilir. Herhangi bir platforma girdiğinde, mesela Yusuf Suresi tefsiri yazdığında karşısına herhangi birisi çıkabilir. Dünyanın herhangi bir yerinde Türkçe anlatan birisi bile olsun, o videoyu oraya yüklemiş olsun, o kişinin karşısına çıkabilir. Bu eskiden böyle değildi. Eskiden insanlar tefsir okumak istediklerinde ellerindeki imkanlar kısıtlıydı ve müfessirlerin yazdıkları tefsirleri okuyabiliyorlardı. Böyle en alakasız kişiden bile tefsir dinleme riskleri yoktu. O yüzden günümüz dijital çağında belli bir birikime sahip, Arapçayı belli oranda hazmetmiş, belagat hususlarını belli oranda bilen, İslami ilimlerle de belli bir süre, yeterli bir süre iştigal etmiş birisi artık şunu dememeli diye düşünüyorum. Ya benim ilmim henüz kemale ermedi, ben şöyle ahir ömrümde tefsir videosu çekeyim, tefsir dersi yapayım dememeli. Çünkü senin bu birikiminle anlatmadığın tefsiri bir başkası sıfır birikimle anlatarak tamamen safiyane niyetle, halisane bir istekle tefsir dinlemek isteyen insanların karşısına çıkabiliyor. O yüzden onlar çıkacağına sen çık diyorum ben kendime. Ve hamdolsun bu niyetle çıktığım yolda hiç beklemediğim ve beni her aklıma geldiğinde mahcup eden bir teveccühle karşılaştım.
O yüzden devam ediyorum bu derslere ve o kadar güzel mesajlar, dualar, dönüşler alıyorum ki bunların her biri beni çok mutlu ediyor. Bu işe daha istekli bir şekilde sarılmamı sağlıyor. Ben mesela akademik çalışmalarımdan, makalelerimden, tezlerimden, kitaplarımdan şu tefsir videolarını hazırladığımdaki aldığım zevki almıyorum kesinlikle. Çünkü bu videoların çok ciddi bir karşılığı var. Ben bunlardan bir kuruş para da kazanmıyorum. Hatta YouTube'daki videoların tamamının reklamı kapalı. Sırf Allah rızası için yapmaya çalışıyorum. Çünkü bunu izleyen insanlardan aldığım dua, onların Kelamullah'a az bir şey dahi olsa meyletmelerini, onu sevmelerini sağlamam bana bu dünya ve ahirette Allah'ın izniyle yeter. O yüzden ben 2026 yılında yaşayan bir genç olarak Kur'an-ı Kerim'in 2026 yılında bir gence ne anlatabileceğini düşünerek bunu en başta gençlere, kendi çağımın gençlerine, benim gençliğime anlatmaya çalışıyorum. Ve her zaman şunu da derim, gençlikte çok işimiz var. Ben bu gençlikten ümit varım. Allah'ın izniyle çok güzel işler yapacağız. Sadece üzerimize düşen tek şey elimizdeki işi en iyi şekilde yapmak. Bunu itkan ilkesi diye zihnimize nakşedebiliriz. İtkan ilkesi. İtkan ne demektir? Yaptığı işi en iyi şekilde yapmaktır. Bunu bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ilkeyi koymuştur. İnna Allaha yuhibbu izâ amile abden en yutqila amelehu. Bir kul bir iş yaptığında Allah Celle Celaluhu kulunun o işi en iyi şekilde yapmasını ister. O işi en iyi şekilde yapmasını sever buyurmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden benim ilkem de budur. Ben mevcut birikimimle elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Rabbim yolundan ayırmasın. Kelamına bir ömür boyu hizmet edebilmeyi nasip eylesin inşallah. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanala abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın inşallah. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Selamünaleyküm.